Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok beğendiğim, sizlerin de beğeneceğini umduğum harika bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben zürafamı çektim önceden. Çemberimin zemin rengiyle çektim ve o renkle de başlayacağım modelimin ilk aşamasına. Şimdi ipimi şuradan takıyorum. Şöyle 2-3 tane boş zürafa yapacağım modele başlamadan arkadaşlar. Şimdi 3 tane daha yapacağım ve 3 tane model uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle 3 tane zürafa yaptım. 3 boş zürafadan ayrı. Bu üçüncü yaptığım zürafaya şöyle köprü şeklinde geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir işlem yapmadan tekrar şöyle zürafa yaparak kendi sağıma doğru geçiyorum. Yine bu tarafa işlem yapmadan böyle geçiş yapıyorum. Ve kendiliğinden modelimiz daralıyor arkadaşlar. Böyle uç kısmına çıktım. Bakın bu şekilde piramit oluşmuş oldu. Şimdi buradan direkt hemen yan zürafaya iniş yapıyorum.
Şöyle kalacak şekilde. Şimdi 4 tane daha zürafa yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Zürafamı biraz sıkı tuttum. Piramitlere öyle gerekiyor arkadaşlar. Piramit çok zürafası açık olursa güzel durmaz. İnşallah çok sıkı olan da bir sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorum. Yapıp göreceğiz inşallah. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Zemin kısmımız bu şekilde devam ediyor. Böyle aynı şekilde işlem yapmadan kendi soluma doğru geçiyorum. Ben çünkü soldan sağa gittiğim için böyle de bir piramidim daha bitmiş oldu. Tekrar böyle yan zürafaya iniş yapıyorum. Şöyle ipimi çok gerdirmeden bu şekilde kalacak arkadaşlar. Ve yine 4 tane zürafa yapıyoruz. Bir tane aradaki zürafa boş kalıyor. 3 zürafamıza piramit işlemini yapıyoruz. Yani bu dağ işlemini diyelim. Ben piramit diyorum. Kuyumcu kafesi diye de söyleyen oluyor. Herkes kendisi sevdiği şekilde modellere isim uyguluyor arkadaşlar. Kişilerin kendi tercihidir. Herkese saygı duymak lazım. Sonuçta aynı şeyi anlatıyoruz. Umarım anlattığım videolardan faydalanıyorsunuzdur arkadaşlar. Yardımcı olmak istiyorum. Olabiliyorsam ne mutlu bana. Yorumlarınızda beğenilerinizi de bekliyorum. Yorumlarınızda fikirlerinizi söyleyin. Yazın bana inşallah arkadaşlar. Bu şekilde modelimizin alt kısmı devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi kalan bölümünü kamera arkası tamamlayayım. Bir sonraki aşamasıyla geleyim inşallah bacılarım. Arkadaşlar ben modelimin alt kısmını yaptım. Zemin kısmını. Şimdi ikinci rengimi uygulayacağım. Yeşili taktım.
Yeşil ipimi şuradan tutturuyorum. Şimdi bu yaptığım piramidin yan tarafından şöyle zürafa şeklinde yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Biraz detaylı yeni öğrenenler için anlatıyorum. Şöyle. Şimdi buraya ipimi tekrar bağlıyorum. Buradan aşağı iniyorum. Şöyle havalı kalacak şekilde tekrar zürafa yaparak yukarı çıkıyorum. Bu uçak kısma da ipimi bağladıktan sonra <clears throat> şöyle hemen araya bıraktığım bir tane boş zürafa, ona iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimiz böyle kalacak. Modeli çok beğeniyordum arkadaşlar. Sizlere de anlatmak istedim. Umarım bu videomda faydalı olur sizler için. Bu çemberime bir model daha var. Onu da sizlere göstereceğim inşallah. Aynı şekilde yine bu aradaki tek zürafaya böyle iniş yapıyorum. Ve bu sıramız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ben bunu tamamlayayım. Bir sonraki aşamasıyla geleyim inşallah. Arkadaşlar modelimin ben bu üst aşamasına gittim. Tekrar zemin renginden ipimi taktım ve şuradan ipimi bağlıyorum.
Ve bu şekilde zürafa yaparak böyle piramidin kenar kısmından yukarı doğru çıkıyorum. Uç kısma da ipimi bağlıyorum. Bu şekilde tekrar şuraya hiçbir işlem yapmadan iniyorum arkadaşlar. Şöyle ipimin volanlı yüksek kalması lazım. Modelimiz o şekilde. Bakın şuraya geçiş yaptım. Tekrar şöyle zürafa şeklinde yukarı çıkıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar buraya ipimi direkt böyle bağlıyorum. Yani yüksek kalacak şekilde. Aynı şekilde ben bu kısmı da geçeyim. Son aşaması ile görüşelim inşallah bacılarım. Arkadaşlar son aşamasına geldim. Şimdi ipimi, kiremit rengi ipimi taktım iğneme. Şimdi buradan ipimi bağlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra son aşamasını yapacağım inşallah. Şöyle kat kat aynı işlemi yapmış oluyoruz. Çok beğeniyordum bu modeli. Bir de benden dinleyin, izleyin. Umarım yaparsınız arkadaşlar. Yorumlarınızda bekliyorum. Aynı şekilde zürafa yaparak modelimizin sol kısmını başa çıkıyoruz.
Böyle tekrar buraya inip ipimizi bağlıyoruz. İniş ipimi tek sararak bağlıyorum arkadaşlar. Çift sarmıyorum. Yani daha güzel ayar vermek için ipime uzunsa kısaltmak, kısaysa söküp uzatması kolay olsun diye diğerlerini çift sararak zürafa şeklinde yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bunu da aşağıya ineyim. Kalan kısmını tamamlayıp geleceğim inşallah. Bu şekilde. Bakın çok hoş. Renkleri pastel renkler. Ben çok seviyorum bu renkleri arkadaşlar. Şimdi modelimi kalan kısmını tamamlayayım. Bitmiş aşamasıyla görüşelim inşallah bacılarım. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Şöyle masamın üstüne koyayım. Renkleri pastel, koyu renk olduğu için şöyle çok göstermiyor. Daha yakın tutayım sizlere. Bakın bu şekilde. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şöyle ters tarafından da tutayım. Çok beğeniyordum bu modeli. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın şöyle de göstereyim. Çemberimin şurasında bir leke var. Çünkü bu çok yıllar öncesinden bir çember. O yüzden lekelenmiş. Diğer modelimi de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Söylemiştim. Bakın bu modelim de bu çemberde var. Bunu uzun zaman önce yapmıştım. Bunun da yapım aşaması detaylarıyla kanalımda mevcut arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere.
Umarım dener yaparsınız arkadaşlar. Şimdi yaptığım modelimle kapanışımı yapayım inşallah. Evet arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.